Amerika'nın siyasi gündeminde neler oluyor? Biraz da buna bakmaya çalışalım. ABD Başkanı Donald Trump seçim dönemindeki vaatlerini gerçeğe dönüştürmek için hiç zaman kaybetmiyor. Göreve geldiğinden bu yana imzaladığı kararnamelerin haddi hesabı yok. İsrail'in demir kubbe savunma sisteminin Amerika Birleşik Devletleri'nde inşası için bir kararname imzaladı. Hakkında cezai soruşturma açan Adalet Bakanlığı çalışanlarından da intikamını aldı. Soruşturmalarda görev alan çok sayıda kişi Trump'ın gelmesiyle birlikte işten kovuldu.
ABD Başkanı Donald Trump görevdeki ilk 100 gün hedeflerine bir bir çentik atıyor.
Nobody wants to write about it.
ABD'yi gelecekte İsrail'in demir kubbe füze savunma sistemleri koruyabilir. Trump, Demir Kubbe'nin inşası da dahil olmak üzere 4 yeni başkanlık kararnamesi duyurdu.
Our country, there was no defense of what Robert Mueller was trying to defend, in all fairness.
Sistemin yeni nesil stratejik silah tehdidine karşı koruma sağlamak için gerekli olduğunu söyledi. ABD Başkanı orduya da el attı. Pentagon'un transseksüel askerlere ilişkin politikasının gözden geçirilmesi için bir kararname imzaladı. Kararname transseksüel askerlere derhal bir yasak getirmiyor. Ancak ordudaki çeşitlilik, eşitlik ve kapsayıcılık girişimlerini ortadan kaldırıyor. Trump göreve gelir gelmez federal hükümetin sadece erkek ve kadın olarak iki biyolojik cinsiyeti tanımasını zorunlu kılmıştı.
I especially want to thank Justice Samuel Alito, highly respected and a great gentleman, a great man, for joining us to a gag order, nasty gag order.
Trans bireylerin federal kurumlarda düzenlenen kadın sporlarına katılmasını da yasaklamıştı. ABD Başkanı ayrıca koronavirüs salgını döneminde aşı olmayı reddettikleri için ordudan ihraç edilen askerleri de affettiğini duyurdu.
You have a judge who's highly conflicted. You know what?
Trump kendisi hakkında soruşturma açan Adalet Bakanlığı çalışanlarından da intikam aldı. ABD Adalet Bakanlığı Trump hakkındaki cezai kovuşturmalarda görev alan çok sayıda çalışanın işine son verdiğini açıkladı.
Who's highly conflicted. You know what the confliction is. Nobody wants to write about it. And I'm not allowed to talk about it. If I do, he said,
Trump'ın Meksika Körfezi'ni yakında Amerika Körfezi olarak değiştireceğini söylemişti. Google'dan Trump'ın bu çıkışına destek geldi.
the sovereign borders of the United States once and for all.
Google Haritalar uygulamasında Meksika Körfezi'nin adının Amerika Körfezi olarak değiştireceği duyuruldu.
The border. We also need a massive in the number of detention beds.
Ancak bu değişiklik sadece ABD'deki kullanıcılar tarafından görülecek.
Do you remember?